Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni evimle karşınızdayız. Evimi dekor ettim, taşındım arkadaşlar artık. Yeni bir şehire geldim. Böyle şehrin sahibi oldum biliyorsunuz. Ben videoda açıklamıştım. Arkadaşlar evim nasıl sizce? Çok iyi bence. Burada yatağım var. Burada dünya koydum. Burada kupam, misafirler falan gelirse diye merdivenim var. Ve böyle askım var. Arkadaşlar nasıl durdu? Yakıştı mı? Abone olup like atın, bildirimleri açarsınız. Yaptığımda haberdar bilirsiniz. Bugünkü video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.